Sana bakmıyoruz ki.
Neden bahsediyorsun?
Sen görünmez oldun.
Zıplayan yaban turpları, görünmez oldum. Ne yazık ki varsa yoksa onar ışınım bozulmuş.
Ah, hareket etme. Hemen döneceğiz.
Merhaba, çılgın bilim insanı Von Drake'i görmeye geldik. Bize onarma icadını göstermek istiyordu.
Onu göremezsiniz.
Ama sizi ona götürelim. İşte buradan.
Ama ben onu görmüyorum.
Ben tam buradayım. Bakın.
Oo! Şuna bak çılgın bilim insanı. Seni duyabiliyoruz ama seni göremiyoruz.
Ve işte sorunumuz da bu zaten. Size varsa yoksa onar ışınımı göstermek için sizi çağırdım. Ama o bozuldu ve beni görünmez yaptı. Şimdi düzeltmek için yardımınıza ihtiyacım var. Sorun şu ki ben bile kendimi göremiyorum ve her şeye çarpıp duruyorum.
Benim bir fikrim var.
Tamam.
İşte artık seni görebiliyoruz. <laughs> Sen de kendini görebiliyorsun.
Mükemmel. Çok teşekkür ederim.
Ah, bir şey ederim.
Bir saniye. Gözlerin. İşte.
Oh evet. <laughs> Artık kendimi görebildiğime göre hadi bozulan icadıma bakalım. Varsa yoksa onar ışını. Aa, benim dahiyane icadım. Ne olmuş ona? <gasps> Yapıştırıcı ve bant mı?
Zır zır! Ah, telefon çalıyor.
Ne? Aa, biz bakarız.
Nereye gittiler?
Telefonu cevaplamaya gittiler.
Benim telefonum yok ki. Biz burada yarasayla haber göndeririz.
Aa, belki de başlarının belaya gireceğini düşündüler. Gidip onları bulalım Daisy.
Ve Mickey şuradaki kırmızı kapıdan geçerek bodruma inip yeşil sandığı getirmeni isteyeceğim. Çünkü onun içinde icadım için gerekli elektronik eşya var.
Bize güvenebilirsin. Hadi gidelim.
Hadi yapalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, yeşil bir sandık arıyoruz.
Oh! Wow! Bakın bu otomatik sosisli makinesi. Dikkat edin. Sanki sosis fırtınası gibi. Oh!
Hey Mickey, nasıl gidiyor?
Oh, merhaba Fanny. Çılgın bilim insanının yeşil sandığını arıyoruz.
Oo, yeşil sandık şu değil mi? <laughs>
Oh, haklısın. <laughs> İyi iş çıkardı Fanny.
Teşekkür ederim.
Onu yukarı çıkaralım.
Siz gidin. Ben hemen arkanda olacağım.
Yeşil sandığı bulduk.
Biz de Fritz, Chip ve Igor Dale'i bulduk.
İşte buradasınız sizi yaramazlar sizi. Bütün bu olanları bize açıklamak ister misiniz?
Aa, evet. İcadın bizi çok heyecanlandırdı. Biz de denemeye karar verdik.
Ama sonra yere düştü ve kırıldı.
Bant ve yapıştırıcı kullanarak düzeltmeye çalıştık.
Ama biz daha da kırdık onu.
Şimdi görünmez oldun ve hepsi bizim suçumuz.
Özür dileriz.
Özür dileriz.
Oo, bana söylediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonrakine profesöre hemen söyleyin. Böylece sorunu birlikte çözebiliriz.
Tabii ki.
Söyleyeceğiz.
Şimdi şu varsa yoksa onar ışınını tekrar çalıştırmaya ne dersiniz?
Çok isteriz çılgın bilim insanı Fondrek.
Sizin küçük parmaklarınız bu minik civatayı bu ufacık yere sokmak için çok uygun olabilir.
Tamamdır.
Ve senin de şu küçük fünyeyi bu küçük yerine ustaca sokman gerek.
Aa, tamamdır. Öyle mi?
Evet, aynen o şekilde. Şimdi hadi tekrar deneyelim. Peki düzeltecek bir şeyi nerede bulabiliriz?
Biz biliyoruz.
Biz biliyoruz.
Buna ne dersin?
Buna ne dersin?
Pekala. Şimdi açılın. <laughs>
Oo!
Şimdi benim sıram geldi. Mickey, düğmeye bas ve beni ışınla.
Pekala. Sabit dur.
İşe yaradı.
Oho, yaşasın.